Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videomuzda Wellgro bebek güvenlik kapısını anlatacağız. Şimdi ürünü daha önce biz kullandık, söktük. Artık gerek kalmadı, ihtiyaç olmadığı için hani memnuniyetimizi veya e, eleştirimizi de anlatmak için kullandıktan sonra çek, video az çekmeyi düşündüm. Ondan dolayı bekledim biraz. Şimdi ürün gelirken yanında şöyle dört adet duvara sabitleme plastik aparatları geliyor. İsterseniz bunları vidayla, dubayla tutturabiliyorsunuz. İsterseniz çift taraflı bantları var. Ben bantları kullandığım için görünüyor. Bant da işinizi görüyor. Ama hani süper bir sağlamlık var mı? Bence yok. Çocuk biraz asıldığı zaman hani eğer vida atmaz da bantla yapıştırırsanız çocuk biraz güçlü asılırsa devrilecek kadar e, basit olduğunu söyleyebilirim. Ama dubayla tutturursanız vidayla o zaman daha sağlam olacağını tahmin ediyorum. Şimdi ürün geldiğinde şu kapısı tutmuyor. Önce onu göstereyim. Hani bu bir arıza sorun değil. Ee, kenarlardan vida yerlerinden sıktırdığınız zaman burası kasılıp karşılıklı olarak kilit yerine oturuyor. Şimdi kurarken siz kendi yerinizi kendiniz tespit edeceksiniz. Ben şurada merdiven babasıyla duvar arasında bir yer ayarladım. Oraya e, kurulumunu göstermek için şimdi takacağım. Şimdi şunu da anlatalım tabii öncesinde. Ürünün e, yan tarafında takılan şu saplama vidalar da paketin içinden çıkıyor. Şöyle göstereyim. Burası silikon başlıklı. Bu saplama vidalar kapının kenarındaki deliklere direkt zaten oturuyor. Herhangi bir somun vida falan yok onun içerisinde. Sadece şu e, ayar somunlarını yerleştirmeniz gerekiyor önceden. Bunları şöyle yerleştirip saplamasını yapacaksınız içerisine. Şu şekilde. Hı. Bu kapının arasındaki mesafeye göre, işte boşluktaki mesafeye göre kendi ayarını yapıyor. Benim aldığım kapı seksen beş doksan beş santimlik bir boşluk için uygundu. Ürünü alırken dikkat etmeniz lazım. seksen beş doksan beş, doksan beş yüz beş diye iki farklı ürün satıyorlar. Eğer daha geniş büyük bir boşluğunuz varsa yanına şuraya bir on santimlik ek bir parça daha ekstradan satın almanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi emaneten tutturdum ben ürünün kurulumunu göstermek için. E, hala dikkat ederseniz şey kapanmıyor. Kilit yeri denk gelmiyor. Aşağıdaki şu plastiklerle ben tutturdum. Yani kurulumunu göstermek için. Şu an daha denk gelmiyor. Bunun denk gelmesinin sırrı şu sol ve sağ taraftaki e, somunları karşılıklı sıkarak bunun denk gelmesini bekleyeceğiz. Önce şuraya tekrar sabitleyelim. Karşılıklı sıkacağız. Tabi birini aşağı birini yukarıya doğru sıkmanız gerekiyor. Denk gelmesi için. Mesela şu an denk gelmeye başladı. Hı.
Bu şekilde. Birazcık ayarı tam oturmuyor. Bilmiyorum üründen mi kaynaklı, yaptığımız yerde işte ayarından mı kaynaklı bilmiyorum ama hani işlevsel olarak idare eder, iş görüyor. Öyle söyleyebilirim. Ama benim tedirginliğim şu oldu. Şimdi ürünü vidasız tutturduğunuz zaman hani böyle bir kuvvetli asılmayla yerinden çıkabiliyor işte. Şimdi göstermiş olduğumuz gibi. Bunun en sağlıklı yöntemi, eğer eşyanıza kıymaya göz aldıysanız bir karşılıklı vida atmak daha sağlam çözüm olur. Biz kullanmaktan vazgeçtik. Yani ihtiyacımız kalmadı. Yani açıkçası kendi ayağımız da takılıyor. Şu alt tarafından geçerken bizim için de inip çıktığımızda bir problem oluşturuyordu. Bu nedenle kullanımdan vazgeçtik diyebilirim. Ürünün kullanımı bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.